Kümes savaşları başladı. Şimdi bu yeni aldığım gri tavuklar ortama ayak uydurdular. Civcivlerle beraber geziyorlar ama o iki tavuktan bir tanesi civcive saldırdı. Civcivlerin de içinde bir tanesi var. Bakın şu an orada kahverengi olan. Bayağı büyüdü. O gri tavuğu dövüyor. Yani kendinden büyüğünü dövüyor. Çok şey. Cesaretli bu. Bak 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 gidiyor bak. Bu var ya bu. Kü- kümes civcivlerin reisi o. Az önce gri tavuk saldırdı küçük civcivlerden birine. Ve ondan sonra dayağı yedi. Görüntüyü çekemedim ama yani hiç affetmiyorlar. Civcivler artık büyüdü. Kendilerini koruyabiliyorlar. Bak gri tavuk korkusundan dışarı çıkamıyor. Şu, şu kahverengi olan diğerlerine meydan okuyor. Bu civcivlerin reisi bu. Az önce kocaman gri tavuğu yatırdı. <laughs> Aslanım benim. Gel bakayım gel. Gel, sen nasıl böyle oldun? Sen nasıl böyle oldun? He? Sen niye böyle yapıyorsun büyük tavuklara? Sen büyük tavukları mı dövüyorsun? He? Ayaklarına bak bak. <laughs> Sen büyük tavukları dövmeye mi başladın? Aferin, arkadaşlarını koru, kardeşlerini. Hadi bakayım. Çok tatlılar bak. Bana da iyice alıştılar. Lan. Bak ne yapıyor bak. Bak böyle seviyorum onları ben bak. Bana alıştılar. İstediğime dokunabiliyorum. Hiç kaçmıyorlar bak. Şu horoz olacak. dokuz tane civciv vardı. Büyük ihtimal bu horoz olacak. Sen horoz mu olacaksın lan? Şişt lan. <laughs> Bu bayağı yemiş. Kursağı dolu. Şimdi o görüntüyü yakalayamadım da keşke yakalayabilseydim. Bugün ağaç budama işlemi yapıyorum. Bakın ağaçları alt, alt kısımlarını bir insan boyu kadar kısaltıyorum. Burası bayağı açıldı şurası. Aynı zamanda tırpana başladım. Şimdi şu gördüğünüz orman, buraya gireceğim. Artık sonrasını da çekerim. Şimdi bu ormana girip ağaçları budayacağız. Burası açılacak. Bakın şuradakileri budadım. Şunlar budandı. Bir adam boyu alttan buduyorum. Çünkü çok çalı çırpı var. Budadıklarımı da böyle koyuyorum oraya.
Ağaçlar daha e, hızlı büyür o zaman. Mesela alt taraflarını budadığınız zaman gücü hep yukarıya verir. Yukarıya doğru büyür. Şimdi buranın sonrasını da iş bittikten sonra size göstereceğim inşallah. Şimdi budamaya devam ediyorum. Bakın böyle çalılıklar ormana ışık girmesini engelliyordu şuradaki çalılıklar. Şimdi daha işim var. Bayağı bir açtım ama burası görülür hale geldi. Buraya giremiyorduk. Bakın ne kadar diken çıktı. Dağ gibi. Şurası. Bunlar hep atılacak. Şöyle aşağıda var. Bakın burada da birikti. Bunlar hep orman içinden kestiğim çalılar, dikenler. Şimdi orman tertemiz oldu. Bir tane yabani erik buldum orada. Şöyle. Ama kestim. Çok dikeni vardı. Şimdi sıra şuraya geldi. Burayı açacağım. Bakın burası görülür hale geldi. Eski halini paylaşmıştım sizinle. Az, az önce izlemiştiniz. Bu ağaçlarda bir hava alacak. Yani şuradan rüzgar girmesini engelliyordu bu çalılar. Güneş girmesini engelliyordu. Özellikle şurada bir tane var. Şu. Şu. O çok fenaydı. Şimdi orman tertemiz oldu. Ormanı açmaya devam ediyorum. Bayağı bir açıldı. Buralara hiç girilmiyordu. Dikenden, pislikten. Şimdi bayağı bir açtım. Böyle ağaç yığınları çıktı. Şimdi tırpan yapacağız. Otları biçeceğim. Bunu buradan böyle bakıyoruz, ölçüyoruz. Şimdi kamerayı koyacak yer yok ki çekeyim. Tertibatım yok. Neyse, bunu buradan kesip şu gördüğünüz alanı, otlarını temizleyeceğim. Evet. Şimdi de şimdi makineyi çalıştırdık. Şuradan bir gaz verip deneyelim. Evet. Makine şu an hazır. Yavaş yavaş tırpan yapmaya geçebilirim.
Tırpan yaparken çekim yapamıyorum. Ben arkada ormanı temizlerken civcivlerdi. Ben yokken içeri giriyorlar. Kafesin içine giriyorlar. Bunlar da kafese yakın duruyorlar. Çünkü herhangi bir tehlikede içeri kaçmak için. Yoruldum. Şimdi ben yanlarında dursam, bakın bekçi de orada yatıyor. Bekçi. Ne yapıyorsun kızım? He? Kıs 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 kıs. Bekçi. Bak hemen te- tedirgin oldu. Hemen etrafı gözlüyor bak. Şimdi ben geldim ya bak. Civcivler hemen dışarı çıkmaya başladılar. Bakın. Yanlarında bir insan olsun istiyorlar. İnsan olduğu zaman rahat ediyorlar. Kendilerini güvende hissediyorlar. Evet. Şimdi arkadaki ormana doğru gidelim. Bayağı bir tırpan yaptım. Orman güzel açıldı. Aslında ne kadar güzel bir yermiş orası. Ama biz daha önce dikenlerden falan giremediğimiz için göremiyorduk. Şimdi şu alan kaldı. Oraya başlayacağım. Bu kestiklerim. Bunlar pislikler. Bunlar buradan atılacak. Şunlar da kestiklerim. Onlar da atılacak. Bakın burası ne güzel açıldı şimdi. Tırpandan sonra. Bunlar diken kökleri. Şunlar hep kestim onları. Burada çok güzel bir orman var aslında. Ama daha önce dediğim gibi giremediğimiz için ağaçlar da kocaman. Burada şimdi tavuklar için de iyi oldu. Tavuklar gelecek şimdi burada. Rahat rahat gezecekler. Tabii daha işim bitmedi. Şu alana başlayacağım. Bu ağaçta birkaç budama yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Şu aşağılar komple temizlenecek. Her yer böyle tertemiz olacak inşallah. Böyle yabani yabani güller var. Bu orman gülü diyorlar buna. Bu açıyor ama çok kısa bir müddet açıyor. Yani bir güzelliği yok yani. Şimdi eldivenlerimi giyip şu pislikleri, kesilecek olanları ayıracağım. Bunları da dışarı atacağım. Burada çalışırken bekçi iş başında. Bekçi! Kıs kıs kıs. Tamam tamam tamam, sakin ol. Eyvah, tellerden çıktı yine. Gel kızım gel.
Gel. <laughs> Arkadaşlar, çoban köpekleri geldi. Ay lan. Bunlar bek bekçiyi tanıyor ama. O yüzden sıkıntı yok. Haydi. Haydi. Bekçiyi tanıyor bunlar, o yüzden sıkıntı yok. Bir de bekçi dişi olduğu için problem olmaz. Orada çoban var. Çoban arkadaşı tanıyorum. Bunlar tanıyor mu bekçiyi?
Hatırladın mı bana yoksa?
Hatırladım hatırladım. Nasılsın, iyi misin? Gel azıcık konuşalım, gel. Bu köpek, bu benim burada duran köpeği tanıyor musun bunu?
Hangi köpek?
Arkanda beyaz var ya. Sizin mi? Hep burada duruyor.
Ben dört ay yok ya. Her şey.
Sen dört aydır yoktun.
Hmm.
Baksana şunlara ya. Bu köpek sizin ne? O yüzden saldırmıyorlar ona.
Yok bir şey o. Hepsi erkek onları.
He, bunların hepsi erkek. Ne bunun cinsi ne?
Ana o şey. Babası. Zik. E, Zik biliyor musun ya?
Kangal mı?
Zik babası, anası tost. Şey tost. Sen söyle kangal.
He, anası kangal, babası alabayı.
Alabay. Hani.
He. Ya bu köpek üç dört aydır burada.
E, kimse bakmıyor.
Ben bakıyorum ona ya.
E, şey bizimkiler. Eski eleman.
He.
O, o için geldik buraya.
Çok akıllı bir köpek.
Yok.
Burayı bekliyor sağ olsun. Bunlar ne cins? Bunlar da alabayı değil mi? Şu.
Bu mu?
He.
Kardeşim. Aynı anne.
He.
Baba, babası alabay, annesi kangal.
<laughs> Demek bekçinin arkadaşları bunlar ha? Vay anasını ya. Aha kızdı bekçi.
Ya bu sene kiraz miraz yok ya.
Kiraz mı? Hiçbir şey yok. Erik de yok.
Allah.
Sen nerelerdeydin?
Ya şey, şuraya gittim. Ziyaret gittim.
Ha, ziyarete.
Ondan sonra geldim. Başka iş çalıştım. Ondan sonra bir adam yapamadı.
Ha.
Koyunlar bozulmuş, işte bozuldu. Ondan sonra beraber geri aradı bana.
Evet.
Döndüm buraya.
İyi yaptın, boş ver.
Hmm.
Bekçinin arkadaşlarını bulduk. Bekçi bu çoban sürüsünden bir köpekmiş. O yüzden saldırmıyorlar bekçiye. Kuzular da orada otluyor.
Vay be kardeşim.
Babası biliyor musun hangi?
Hangisi?
Boz var ya bizde var, bizde yüksek.
He, he, he.
Babası o, annesi alabay.
Annesi Alabayi. Bekçinin ailesini bulduk ya. Bekçi çoban köpeğiymiş. Bu sürünün köpeklerinden bir tanesiymiş. Ama biz onunla bir dostluk kurduk. Benden duruyor. Burayı bırakıp hiçbir yere gitmiyor.
Abi ben gidiyorum şimdi, hücumuz var, hayvan çıkacak.
Tamam, hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Şu da çok güzelmiş.
Duruyor mu?
He? He.
Akşam gelir, gelir.
Tamam. Bekçi. Bekçi. O gelir gelir. Bekçi beni bırakmaz arkadaşlar. Bu sürünün köpeğiymiş Bekçi. Bakın kuzular da orada. Vay anasını ya. Ya ben bu çobanı tanıyordum. Tanıyorum yani. Ama köpeğin onlardan olduğunu bilmiyordum Bekçi'nin. Vay be. Bekçi'nin macerası çok güzelmiş ya. Şimdi gidiyor ama arkadaşlar kesinlikle geri dönecek. Beni bırakmaz o, ben biliyorum. Neyse biz işimize devam edelim. Azıcık uzaklaştım. Civcivler tekrar içeri girmiş. Görüyorsunuz. İnsan olmadığı zaman kümesten çıkmıyorlar. Ah canlarım benim. Size o aklı veren yaradan Allah'a kurban olurum ben. Güzellerim benim lan. Korktu bak, eldivenden korktu. Neyse ben işe devam edeyim. Şimdi o pislikleri de dışarıya attım. Orman bayağı bir açıldı. Şimdi bu ağaçların altında oturup serinleyebileceğiz. Tavuklar rahat rahat gezebilecek. İki saatte bitiririm diyordum ama öyle kolay olmuyormuş. Bakın ama tertemiz oldu. Bu da su depomuz. Yukarıdan su geliyor. Buradan da eve gidiyor. Bakın o çitlerin dibine doğru attım artık çalıları. Hem oradan hayvanlar falan da yanaşmasın diye. Şimdi bayağı temizlik yaptım da. Bakın. İyice açılmaya başladı. Ama açlıktan başım dönmeye başladı. Artık yarın bunlar da kestiğim otlar, dikenler. Yarın şu bölgeyi temizleyeceğim. Allah izin verirse. Konuşmaya halim kalmadı, öyle söyleyeyim. Ama evin etrafı da bayağı bir açıldı, temizlendi. Şimdi eğer vakit kalırsa şuraları da yaparım ama hiç, hiç sanmıyorum. Bugün çok yoruldum. Artık mola vermenin zamanı geldi. İki saatte biter dediğim iş. Sabahtan beri buradayım. Bakın dikenler beni bırakmıyor.
Sabahtan beri buradayım. Aç susuz. Şimdi eve gidip yemek yapmam gerekiyor. Ama orman çok güzel oldu. Şimdi bir rüzgar giriyor. Buraya bir rüzgar giriyor. Böyle ağaçlar hava alıyor. Biraz da küçük ağaçları da şu şunların dibindekileri de seyrelttim. Bugünlük artık mola vereyim. Şimdilik bu kadar. İşler bitti. Artık dinlenmeyi hak ettik. Şimdi Muhit Kafe'ye geldim yemek yemeye. Burası göl kenarında karavan kamping. Çok güzel bir yer. Yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Şimdi size tırpan yaptığım yeri gösteriyorum. Artık son durum bu. Bayağı bir uğraştım. Beni uğraştıran da bu dikenler oldu. Dikenler işi çok zorlaştırıyor. Ama şöyle biraz gezelim. Burası artık açıldı. Yani burayı, arsanın bu tarafını hiç değerlendiremiyorum, değerlendirememiştim daha önce. Buralar ot olduğu için daha önce de söyledim. Ama bakın şimdi tırpan ve dikenleri kestim. Hepsini arsanın dışına attım. Bu orman da böyle açıldı şu an. Bunun altında artık oturup serinleyebileceğiz. Şuraya da ahşaptan şöyle bir yer yapmayı düşünüyorum. Otur, oturup dinlenmek için. Çünkü bayağı bir gölge yapıyor ağaçlar. Bakın orman tertemiz oldu. Şöyle biraz yukarı çıkalım. Pislikleri de hep attım. Burası açıldı. Tabii ben de çok yoruldum. Bugün üçüncü gün. iki saatte biter dediğim iş üç gün sürdü. Tam anlamıyla bitti mi? Hayır. Yani bu bölgeyi açtık. Bu bölgeleri açtık, temizledik ama aşağısı duruyor. Şimdi oraya bir girmem lazım. Size göstermek istedim. Son durum bu.